Arkadaşlar, yeni bir videoda daha karşınızdayım. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda ise sadece ama sadece bir tane kalemle topuz yapacağım. Nasıl mı? Ben arkadaşlar saçımı taramadım. Daha yeni uyandım. Yani yüzümden de belli oluyorsa arkadaşlar yeni uyandım. Bu videoda ise kalemle çok güzel bir topuz yapacağım arkadaşlar. Ben video kaç kere çekmek istedim ama yani olmadı. Yani beşinci altıncı deneyişim diyebilirim. Yani yüzüm pek iyi gözükmüyor olabilir çünkü yani böyle biraz ışık gelmiyor. Onun için. Hemen saçıma ben başlayayım. Televizyon sesinden rahatsız olabilirsiniz gerçekten. Beni de rahatsız ediyor. Hemen başlayacağım ben saçıma. Arkamı dönüyorum ben. Gördüğünüz gibi. Ve hemen saçıma başlıyorum. Saçımı ne aşağıdan ne yukarıdan elimle tutuyorum gördüğünüz gibi. Çok kolay okulda yapabilirsiniz. Şuradan çevirdim gördüğünüz gibi kamerada da ve şu şekilde çeviriyorum. Saçınızı istediğiniz gibi sıkabilirsiniz bu konuda. Çevire çevire ve ben bir kere daha da sıkı olması için çevirdim. Aşağıda benim birazcık saç kaldı, yapamadım. Ama yani güzel oldu. Önden gördüm de bu şekilde. Ben güzel tutturmadığım için pek fazla güzel olduğunu düşünmüyorum benimkinin. Siz alttan da birazcık daha oldu ama benimki sizin daha güzel yapacağınızı ben kesinlikle biliyorum arkadaşlar. Yeni videoda karşınızda olmak üzere. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayınız. Yeni bir videoyla daha karşınızda olmak üzere. İstek bir videonuz varsa aşağıdaki yorum kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Hepinizi buradan öpüyorum.